Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Müslümanın inancının net bir tarifi vardır fakat yaptığı işlerin net bir tarifi yoktur. Bununla şunu demek istiyorum. Mesela bir terzinin elbise diktiğini biliriz değil mi? Onun yapacağı iş bellidir. Elbise dikmek. Ama Müslüman belli bir işi sürekli aynı şekilde yapmaz. Kur'an ve sünnet ona ne emrediyorsa kendi yaşadığı çağda onu yapar. Ona dair ameller yapar. En başta şunu söyledik. Müslümanın akidesinin bir tarifi olur. Çünkü tevhid her zaman aynıdır her Müslüman için. Ama o tevhidden çıkan ameller Kur'an ve sünnetin o çağda emrettiği veya yasakladığı şeye göre değişir. Bunun içki içmekle, domuz eti yemekle falan alakası yok. Bunlar zaten net olan haramlar. Ben dönemin şartlarından ve içtihadi meselelerden bahsediyorum. Bunlar farklı. Mesela Hz. Adem'den Resulullah Efendimiz'e kadar tüm Müslümanlar aynı inanca sahiptirler. Tevhid hep aynıdır. Fakat şeriatler değişmiştir. Allah'a yaklaşma noktasında yapılan ibadetler, ameller değişmiştir. Emirler ve yasaklar değişmiştir. Hatta Resulullah'tan sonra kıyamete kadar dahi bazı emir ve yasaklar sabit olmakla beraber, yani bunlarda Müslümanların yapacağı şeyler aynı olmakla beraber, mesela içki içmemek gibi, bazı şeylerde dönemin şartlarına veya çağın şartlarına diyeyim göre değişir. Şu anlamda değişir. Müslümanın onu yapıp yapmaması ile alakalı mesele değişir. Çünkü akide sabittir, tevhid sabittir. Fakat şeriatler değişebilir. Önceki peygamberlere inen şeriatların farklı olması gibi. Veya Resulullah'ın şeriatı ile alakalı konuşacak olursak, kıyamete kadar ortaya çıkan farklı farklı meselelerde, teknolojik meseleler olsun, siyasi meseleler olsun fark etmez. İçtihatlar değişebilir. Bunlara yapılan içtihatlar bizim amellerimizi değiştirebilir. Ne gibi söylüyorum? Mesela devlet varken yapacağımız ameller, İslam devletinden bahsediyorum. Yapacağımız ameller farklıyken, devlet yokken yapacağımız ameller farklıdır bir Müslüman olarak. Bu ameller Kur'an ve sünnetin ışığında çağlar arasında değişse bile hepsi Allah'ı razı etmek için yapılıyordur. Bu başka bir mesele. Yani bir Müslüman tek bir iş yapmaz. Kur'an ve sünnet ona ne emrediyorsa, nerede dur diyorsa onu yapar, orada durur. Bu döneklik bir öyle bir böyle olmak falan değildir haşa. Bu nedir?
Net bir şekilde Allah neyi emrediyorsa o durum içinde orada bulunmaktır. Müslümanın yapması gereken budur. Allah'ın emir ve yasaklarına göre şekil almasıdır. Gerçek Müslüman böyle olur. Tabii ki o tevhidini değiştirirse, akidesini değiştirirse işte bu dönekliktir. Yani Allah'ın yolundan saparsa işte bu dönekliktir. Onun dışında tevhidi sağlamken, Allah'a bağlılığı sağlamken, çağın şartlarına göre farklı içtihadi meselelerden dolayı amellerini değiştirmesi, farklı ameller sergilemesi onun dönek olmasından falan değil, tam tersi onun Rabbine bağlılığından kaynaklanır. Mesela buna örnek verecek olursak, bir insan şartlar oluştuğu zaman cihada çıkar. Bu Allah'ın emrine göre yapılmış bir iştir. Ama şartlar oluşmadığı zaman, mesela annesi yatalak hasta diyelim ve gerekli asker sayısı var. Burada onun gidip annesine bakması lazım. Çünkü Resulullah birisine böyle söyledi. Git dedi, annenle ilgilen. Annesine bakar. Yani gidip annesinin hastalığıyla ilgilenir. Veya İslam devleti varken bir Müslüman devleti koruyup kollamaya, devletin yıkılmasını önlemeye çalışır. İsyanları bastırmaya çalışır. Ama Allah'ın hükümleri ilga edilmişse eğer, tağut hükmediyorsa kendisi bizzat devrimci olur. Kendisi tağutlara isyan eder. Ve bunun için çalışır. Yani Müslüman bazen çok farklı bir yerde amel eder, bazen çok farklı bir yerde amel eder. Bu Kur'an ve sünnetin ışığında hareket etmesiyle alakalıdır. Kesinlikle bir öyle bir böyle davranmasından değildir. Çünkü bizim için esas İslam'ın hükümlerine harfiyen uymaktır. O çağda, o dönemde nerede bulunmamız gerekirse, yaşadığımız dönemde nerede bulunmamız gerekirse aynen orada bulunuruz. Veya daha önce İslam ile yönetiliyorken, halifeyi seçmek için bizim biat etmemiz lazımken, yani bir oy kullanma diyebilirsiniz buna, bir rey ortaya koyma. Ama bunun tam tersi günümüzde İslam devleti olmadığı için, halifelik diye bir şey olmadığı için, devlet laik demokratik esaslarla yönetildiğinden dolayı bizim karşımıza da böyle partiler ve böyle siyasi liderler çıktığından dolayı bizim oy kullanmamızın kesinlikle İslam dışı bir amel olması gibi. Bakın şartlara göre yaptığımız ameller değişiyor. Ama bizim için burada sabit olan şey tevhiddir, akidemizdir. Allah'a olan bağlılığımızdır, onu razı etme isteğimizdir. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.